Alfa Yayınları'nın psikoloji kitabıyla devam ediyoruz. İçindekiler kısmındayız. Felsefi kökenler başlığıyla girişten sonra kitap devam ediyor. Psikoloji oluşuyor alt başlığı var. Sonra davranışçılık, çevremize tepki vermek bölümüne geçecek. Psikoterapi, davranışı bilinç dışı belirler alt başlığıyla verilmiş. Bilişsel psikoloji, hesap yapan beyin. Ardından sosyal psikoloji, diğerlerinin dünyasında olmak. Beni ilgilendiren, dikkatimi çeken bir bölüm de burası oldu. İlerleyen videolarda, başka videolarda tekrar bu kitaba döndüğümüzde bu bölüme de bakabiliriz. Bugün sadece şu giriş kısmına bakabilmeyi umut ediyorum. Bu kitabın da güzel bir yönü, bu serinin güzel yönü, Alfa'dan çıkan bu psikoloji, felsefe, sosyoloji, dinler kitabı. Bunların güzel yönü bu tarz şekillerin çok yerinde kullanılması. Sadece metinler yok, görseller de gayet başarılı. Şurada yarım kalan kısmı biz dolduralım. Kalemin ekrandaki o sürtme sesi rahatsız edici olabilir diye düşünüyorum. O yüzden olabildiğince az kullanacağım. Gelişim psikolojisi var. Bebeklikten yetişkinliğe. Farklılıklar psikolojisi ve bitiyor. Terimler sözlüğü var. Dizin var. Teşekkürler mevcut. Çeviride bazı problemler olabiliyor. Onlar da yer yer bakarız. Şöyle büyütürsek. Psikoloji tüm bilimler içinde belki de insanlara en gizemli gelen ve yanlış yorumlara en açık bilimdir. Her ne kadar jargonu ve fikirleri günlük hayatın içine sızmış olsa da psikolojinin konusunun ne olduğu ve psikologların gerçekte ne yaptıkları çoğu insan için hala belirsizdir. Evet. Psikiyatrist, psikolog ayrımı bile yapılamıyor değil mi?
Bazılarının psikoloji denince gözlerinin önüne ya akıl hastalıklarıyla uğraşan bir kuruluşta çalışan ya da fareler üzerinde laboratuvar deneyleri gerçekleştiren beyaz gömlekli insanlar gelir. Bazıları ise hayalinde kanepedeki hastasına Orta Avrupa aksanıyla konuşarak psikanaliz yapan veya eğer film senaryoları gerçeği yansıtıyorsa bir tür zihin kontrolü gerçekleştirmek için entrikalar çeviren bir adam canlandırır. Bu klişeler ne kadar abartılı da olsa altlarında bir gerçek yatmaktadır. Belki de psikolojinin neleri kapsadığı konusunda karışıklık yaratan esas unsur, psikoloji şemsiyesinin altına giren konuların devasa bir çeşitlilikte oluşudur. Psikologların da kelimenin tek bir anlamı üzerinde anlaşamamaları bundan kaynaklanıyor olabilir. Psikoloji kelimesi zaten bu tarz şeylerde anlaşabilen görmedim ben ya tanım konularında. Psikoloji kelimesi konunun geniş kapsamını içine alacak şekilde Antik Yunan'da ruh ya da zihin anlamına gelen psike ile çalışma ya da açıklama anlamındaki logia'dan türemiştir. Ancak günümüzde bu kelime daha çok zihin ve davranış bilimini tanımlamaktadır. Zihin ve davranış. Zihin nedir? Davranış nedir? Nedir, nedir, nedir? Yeni bilim. Psikoloji aynı zamanda felsefe ve fizyoloji arasında bir köprü olarak da görülür. Fizyoloji, beynin ve sinir sisteminin fiziksel oluşumunu tanımlarken, psikoloji de bu sistemin içinde yer alan zihinsel süreçleri ve bunların düşüncelerimize, fikirlerimize ve davranışlarımıza nasıl yansıdığını inceler. Felsefe, düşünceler ve fikirlerle uğraşırken, psikoloji bizim bunlara nasıl sahip olduğumuzu ve felsefeden farkını söylüyordu. Felsefe düşüncelerle uğraşırken diyor, psikoloji bizim bunlara nasıl sahip olduğumuzu ve bunların zihinlerimizin çalışması hakkında Çalışması hakkında neler söylediğini araştırır. Bu kısımdayız. Tüm bilimler felsefi sorulara bilimsel yöntemler uygulanmasıyla felsefeden ortaya çıkmıştır. Ancak bilinç, algı ve hafıza gibi konuların anlaşılması zor doğaları psikolojinin felsefi spekülasyondan bilimsel uygulamaya geçmekte yavaş kaldığı anlamına gelmektedir. Yani şöyle bir ön kabul var ama ben bunun ne kadar doğru olduğundan kuşkuluyum. Tüm bilimler felsefi sorulara bilimsel yöntemler uygulanmasıyla felsefeden ortaya çıkmıştır gibi bir şey var. Bu her yerde bir anayasa maddesi gibi geçiyor. Ama bu Gaston Bachelard'ın Bilimsel Zihnin Oluşumu kitabına baktığımızda orada 18. yüzyıldaki bazı girişimlerin, işte deneyimsi, bilimsi girişimlerin çok da felsefeden hareketle ortaya çıktığı gibi böyle bir genelleme yapmak ne kadar doğru? Ya felsefesiz bilim oluyor en nihayetinde ama yani gördüklerinin ve hayal ettiklerinin de ötesine geçebilmesi için mi? Yani felsefeye yüce bir şey mi veriyoruz? Yani en basit manada bir deney planlayabilmesi, bunun yöntemlerini belirleyebilmesi, oturtabilmesi, tabii yapa ede oluyor bu biraz da. İşte orada soru işaretleri var. Bu böyle çok peşin bir kabul gibi geliyor bana bu ifade. Bütün bilimlerin anası felsefedir ifadesi. Devam edelim. Ancak bilinç, algı ve hafıza gibi konuların anlaşılması zor doğaları psikolojinin felsefi spekülasyondan bilimsel uygulamaya geçmekte yavaş kaldığı anlamına gelmektedir. Felsefi spekülasyon, bilimsel uygulama. Özellikle ABD'deki bazı üniversitelerde psikoloji bölümleri felsefe bölümlerinin alt dalları olarak, Almanya'daki bazı üniversitelerde ise fen fakülteleri kapsamında kurulmuşlardır. Ancak psikolojinin kendi başına bir bilimsel disiplin olması 19. yüzyıl sonlarını bulmuştur. Wilhelm Wundt'un 1879'da Leipzig Üniversitesi'nde dünyanın ilk deneysel psikoloji laboratuvarını kurması. Wundt.
Psikolojinin gerçek bir bilimsel ders konusu olarak tanınmasını ve daha önceleri keşfedilmemiş araştırma alanlarında yeni bir çığır açmasını sağlamıştır. Psikoloji 20. yüzyıl boyunca gelişmeye devam etmiş, ana dalları ve önemli hareketleriyle ortaya çıkmıştır. Tüm bilimlerde olduğu gibi psikolojinin tarihi de birbirini izleyen kuramlar ve keşifler üzerine kuruludur. Yani tüm bilimlerde olduğu gibi birbiri üzerine kurulu. Eski kuramların çoğunun çağdaş psikologlarla yakın ilişkisi de bu yüzdendir. Şurada Ebbinghaus'un bir sözü var. Psikolojinin uzun bir geçmişi ama kısacık bir tarihi vardır diye. 19. yüzyılın sonu yani şurada. 150 yıl olmuş daha. Ama uzun bir geçmişi vardır diyor. Bazı neler? Bazı araştırma alanları psikolojinin ilk günlerinden beri çalışma konusu olmaya devam eder. Çeşitli düşünce okulları tarafından farklı yorumlarla açıklanırken bazıları ise zaman içinde öne çıkıp geri düşerek ama her seferinde mutlaka bir sonraki düşünce üzerinde önemli etkiler bırakmışlar ve zaman zaman tamamen yeni keşif alanları doğurmuşlardır. Bu tarz kitapların güzel yönü sadece işte psikolojiyi anlatıp geçmemesi, onunla diğer alanlar arasında sürekli bağlar kurması. Mesela burada da ne diyor yani? Sadece birbiri üzerine birikerek ilerleyip gelir diyor ya bilimsel düşünce. Oradan devam ediyor. Oraya birkaç cümle daha ekliyor yani. Yeni keşif alanları doğuruyorlar, birbirlerini etkiliyorlar. Önemli etkiler bırakıyorlar diyor. Bilim felsefesiyle ilgili de böyle genel kültür seviyesinde bilgiler veriyor. Bu tarz giriş kitaplarının güzel yönü bu. Psikolojinin geniş sahasına ilk kez yaklaşanlar için en basit yol, bizim de bu kitapta yaptığımız gibi onun ana akımlarına kabaca kronolojik bir sıralama içinde göz atmaktır. Başka bir deyişle psikolojiye felsefi düşüncedeki köklerinden başlayıp, davranışçılık, psikoterapi ve bilişsel, sosyal ve gelişimsel psikolojiden geçerek Başka bir deyişle psikolojiyi felsefi düşüncedeki köklerinden başlayıp davranışçılık, psikoterapi ve bilişsel, sosyal ve gelişimsel psikolojiden geçerek farklılıklar psikolojisine kadar gelmektir. Farklılıklar psikolojisi. İki yaklaşım. Ortaya çıktığı ilk günlerde bile psikolojiye farklı insanlar farklı anlamlar vermişlerdir. ABD'de kökleri felsefeye dayandığı için bilinç ve benlik gibi kavramlarla uğraşan spekülatif ve kuramsal bir yaklaşım benimsenmiştir. ABD. Avrupa'da kökleri bilime dayandığı için daha çok duyusal algı ve hafıza gibi zihinsel süreçlerin laboratuvar koşullarında incelendiği bir alan olarak bakılmıştır. Yani Avrupa'da felsefenin alt dalı, Amerika'da, Avrupa'da fen bilimlerinin alt dalı, laboratuvar falan kuruluyor. Ancak daha fazla bilimsel odaklı bu psikologların araştırmaları bile yöntemlerinin iç gözlemsel yapıları nedeniyle sınırlı kalmıştır. Hermann Ebbinghaus gibi öncüler kendi araştırmalarının konusu haline gelerek kendilerinde gözlemlenebilecek temaların çeşitliliğini ciddi ölçüde kısıtlamışlardır. Bilimsel yöntemler kullanmalarına ve kuramlarıyla yeni bir bilimin temellerini atmalarına rağmen kendilerinden sonra gelen psikologlar onların yöntemlerini çok öznel bulmuşlar ve daha nesnel bir metodoloji arayışına girmişlerdir. Öznel bulmuşlar, nesnel bir metodoloji arayışına girmişler. Nesnellik nedir acaba? 1890'larda Rus fizyolog Ivan Pavlov, psikolojinin hem Avrupa hem de ABD'de önemli ilerlemeler kaydetmesine neden olacak deneyler yürütmüştür. Hayvanların tepki üretmeleri için şartlanabileceklerini kanıtlayarak sonraları davranışçılık olarak bilinecek yeni bir hareketin gelişmesine neden olacak fikri ortaya atmıştır. Pavlov'un deneyleri. Klasik koşullanma deneyleri yani. Davranışçılar zihinsel süreçler üzerinde nesnel olarak çalışmanın imkansız olduğunu düşünmüşler. Ancak davranışları ölçmeyi göreceli olarak kolay bulmuşlardır. Zihinsel süreçler üzerinde nesnel olarak çalışmanın imkansız olduğunu. Yani zor ama işte imkansız mı? O dönemdeki şartlarda imkansız gibi görülebilir. Ama Bugün artık teknolojinin gelişmesiyle çok da imkansız değil. Ancak davranışları ölçmeyi göreceli olarak kolay bulmuşlar. Ölçmek daha kolay tabii göreceli olarak. İnsan psikolojisinin iç yüzünü anlama yolunda önce hayvanlarda daha sonra da insanlarda kontrollü koşullar altında yürütülebilecek deneyler tasarlamışlardır. Bir türlü ayarlayamadım ya. Hı. Neydi? Davranışçıların çalışmaları neredeyse sadece davranışın çevre üzerine yoğunlaşmış. Neredeyse davranışın çevreyle olan etkileşimi üzerine yoğunlaşmış. Bu uyarıcı tepki kuramı John Watson'ın çalışmaları aracılığıyla tanınmıştır. Watson. Avrupa ve ABD'de yeni öğrenme kuramları ortaya çıkmaya başlamış ve halkın ilgisini çekmiştir. Öğrenme kuramları. Ancak davranışçılığın ABD'de ortaya çıkmaya başlamasıyla aynı zamanlarda Viyana'da genç bir nörolog o günlerde geçerli düşünce biçimini alt üst edecek ve çok farklı bir yaklaşıma esin kaynağı olacak zihinsel bir kuram geliştirmeye başlamıştır. Zihinsel, Freud olacak bu. Sigmund Freud, laboratuvar deneylerinden çok hasta gözlemlerine ve vaka tarihçelerine dayanan psikanalitik kuramı, öznel deneyim çalışmalarına dönüşün yolunu açmıştır. Öznel deneyim. Nesnel deney. Davranışçılar. Freud, öznel deneyim. Ne demiş William James? Bu durumda biz psikologlar için ilk gerçek düşünmenin ne türde olursa olsun devam ettiğidir.